Ey uğruna yüzyıllarca savaştığımız sancak! Türk'ün yüce dileği seni yaşatmak ancak. Kanımızla boyadın, biz sendeniz, sen bizden. Armağansın bu ırka, Atilla'dan, Cengiz'den. Senden gayrı kimseye gönül verir mi zafer? Tarihler tanır seni hep, cenklerde muzaffer. Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin. Önünde durulmayan, taşıp giden bir seldin. Bazı bir düşman değil, cihanla da savaştın. Bozkırlar ortasından okyanuslara taştın. Kosova'da kahraman, İnönü'de kahraman, var mıdır dünyada sana demeyen aman? Kaç hükümdar önünde teslim etti tacını. Kaç yaralı milletin verdin sen ilacını. Ödevimiz yaşatmak, seni şerefle, şanla. Sancak yaşar, uğruna dökülen temiz kanla. Sana kim yan bakarsa ona karşı geliriz. Sancak demek ne demek? Onu biz biliriz. Yaşamayacaksın. Evet, tarihle sen beraber. Ta ezelden ebede götüreceksin haber. Her Türk sana borçludur, canını seve seve. Şehit haberi bizde müjde gibidir eve. Senin için ölenler ermiştir muradına. Ah ne tatlıdır ölmek. Vatan, vatan sancak adına. Efeler!
Ben Türk'üm. Ta iliklerine kadar Atatürk'üm.